Merhabalar çocuklar. Bir önceki videomuzda sizlerle el ve parmak kaslarımızı nasıl güçlendirebiliriz onu öğrenmiştik. Şimdi de yine el ve parmak kaslarımızı güçlendirecek çeşitli etkinliklere yer verdim. Sizler de bu etkinliklerden evinizde olan malzemelerle hangilerini yapabiliyorsanız onları yapabilirsiniz. Bu sayede el ve parmak kaslarınız daha da güçlenecek, yazılarınız daha da güzel olacak. Hazırsanız başlayabiliriz. Birinci etkinliğimiz ceviz, fındık kırma ve kabuklarını ayıklama. İkinci etkinliğimiz mercimek, nohut, fasulye, pirinç ayıklama. Üçüncü etkinliğimiz kavanoz, şişe kapağı açma. Dördüncü etkinliğimiz süzgeçten şönil, ip geçirme. Beşinci etkinliğimiz lastik germe, kavanoza lastik geçirme. Altıncı etkinliğimiz düğme açma ve ilikleme. Yedinci etkinliğimiz fermuar açma ve kapama. Sekizinci etkinliğimiz ip, pipet ya da şönile, boncuk, düğme, makarna dizme. Dokuzuncu etkinliğimiz vida çevirme. Onuncu etkinliğimiz mandallarla oynama, ürün tasarlama. On birinci etkinliğimiz köpük tabağa desen yapma, batır çıkar etkinliği. On ikinci etkinliğimiz Lego tarzı oyuncaklarla ürünler tasarlama. On üçüncü etkinliğimiz oyun hamuruyla oynama. On dördüncü etkinliğimiz meyve soyma, dilimleme. On beşinci etkinliğimiz çamaşır asma ve katlama. On altıncı etkinliğimiz Uygulayabilirsiniz. Umarım oldukça başarılı bir yıl geçirirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.